İradesi sende. Her söz çıkarsa özür dilemek neye yarar dilim? Aşksız ömür geçmez güle bakarsa. Özür dilemek neye yarar dilim? Aşık edip sevip kalbini kazan. El ele tutuşsak seninle desen. En ufak bir şeye darılıp küsen. Gönül kabesini yıktın be dilim. Hayat yokuşunda yorulur beden. İrem bahçesinde gülünü deren. Ömrünü adamış gençliği veren. Acıyı tatlı bal eylemiş dilim. Af bulunmaz bak kırdığın gönülde. Umut yiter, erken biter sonunda. Taviz vermez haklının ol yanında. Yar ile aramızı açan dilim. Bir yola çıktın vuslatın uğruna. İçini ferah tut sarsan bağrına. Yaşama direncim, ses ver çağrıma. Cesaret dudağından öpen dilim. Muteber hayat benle sabır sınar. Akıl veren çok olma, yanar döner. Ehli kamilsin, bak el seni kınar. Bundan sonra başa iş açma dilim. Bundan sonra başa iş açma dilim. İş açma.
Şiir Muteber Sadık Satılmışoğlu. Seslendiren SernilDestina.